Mübarek gecelerin gözü suyu hürmetine Hak Muhammed Ali, Hünkar Hacı Bektaş Veli, Allah dostları dilde dileklerimizi, gönülde muratlarımızı versin. Allah Allah eyvallah. Medet Allah'ım medet, gel dertlere derman eyle. Yetiş ya Muhammed ya Ali, gel dertlere derman eyle. Gel dertlere derman eyle. Hasan Hüseyin aşkına yardım eyle düşküne. Hatice Fatma anamızın başı için gel dertlere derman eyle. Gel dertlere derman eyle. Bakır Cafer bir sevgili yar idi. İmam Rıza orada bir idi. Tagın agı gizlice sır idi. Gel dertlere derman eyle. Gel dertlere derman eyle. Hem nakısın hem bakı, kemteri askerinin. Yalvartmaktır senin şanın. Gel dertlere derman eyle. Gel dertlere derman eyle. Takın akı askeri, Mehdi dedem, Seyit Zaman dedem, oğlu sevda kılam, dertlilere derman ola. Gel dertlere derman eyle. Gel dertlere derman eyle. İllallah şah illallah, güzel pirim eyvallah. İndim kuyu dibine, eğildim su içmeye. Dediler pirim geliyor, kanatlandım uçmaya. Şah şaha karşı, şah şaha karşı, bir niyaz eyleyelim de güzel pirlere karşı. Allah Allah eyvallah. Yolumuz güzeldir, bunu bilelim. Allah bir Muhammed Ali diyelim. Allah Allah.